Otur. Aferin sana. Bekle. Şşt, bekle. Hadi koş. Getir bakalım kızım. Hadi. Şuraya getir. Afrodit. Getir. Al buraya getir. Hadi. Al topu. Al topu. Al. Getir buraya. Al. Topu al kızım. Gel buraya getir. Hadi buraya. Aferin sana. Otur. Aferin kızıma. Pati ver. Hadi pati ver. Aferin sana. Güzel kızım benim. Bekle. Bekle. Şşt. Hadi. Hop. Koş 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 koş. Hadi. Aferin kızıma. Aferin sana. Hadi. Gel. Hadi Afrodit. Hadi. Hadi. Hadi koş. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Heh, bırak. Hadi. Otur. Bekle. Aferin.